Parasını uzatıyorum, almıyor. Israrla veriyorum, almıyor falan. Sonra arabayı sürdü gitti bu. Benim telefon numaram var tabii, Instagram'ım var. Daha önce konuşmuşuz. Neyse kalktı. Sonra ben tekilayı aldım, eve geldim. Kızlara dedim ki ben bu herifi dedim öpmek zorundayım şimdi. <laughs> Çünkü parayı almadı. Ben adama borçlandım.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Fatoş, 37 yaşındayım. 5-6 senedir borçluyum. Boşandığımdan beri, kız kardeşimle yaşadığımdan beri borçluyum. <laughs>
Kız kardeşin mi borç temellerini attı sana?
Bir miktar kalbi de kırılmasın. <laughs> Bir miktar tabii sebep oldu.
İyi bir sebeptir diye düşünüyoruz.
İyi sebepler genelde işte. Ne bileyim kıyafetler, makyaj malzemeleri, işte gratis'e gidip çoluğun çocuğun rızkını gömdüğümüz günler oldu birlikte. <laughs> Sonra pişman olmadık ama. Hep yolda birbirimizi telkin ettik. Dedi ki işte yüz yıkamaya çok <laughs> ihtiyacımız vardı. <laughs> Çok lazımdı bu.
Mesleğin nedir?
Sosyal medyacıyım. 8 senedir falan sosyal medyacıyım. Ondan öncesinde işte arama motoru optimizasyonu kökenim var.
Şu an aktif olarak sektörde çalışıyor musun yoksa freelance mi?
Şu an freelance çalışıyorum. İşte pandemiden beri aslında daha çok evden vesaire bir dönem denemelerim oldu. <laughs> Yeniden iş arama denemelerim oldu. İşte dolandırıcıların eline düştüm.
Kimler mesela?
İsmini veremeyeceğim şahıslar hala çünkü sektörde aktif olarak dolandırmaya devam ediyorlar.
Bize biraz önce bahsettin ama sanırım zamanı gelince anlatacaksın.
Evet. İşte ben mesela başladığımda Ankara'da bir arkadaşım var, ona bahsettim. İK'cı o. Ona her zaman işte bir işe başlarken bahsederim. Bana dedi ki Ponzi. Ponzi'nin ne demek olduğunu bilmiyorum ben tabii ki. <laughs> Anlamadığım için mevzuyu da uzatmadım işte. O dönemki işte işvereninden falan bahsettik. Onun öyle bir arkadaşı varmış. O ondan bahsetti. Şöyle ince uzun falan. Ben dedim ki yok şu kadar. Hapisten yeni çıkmış. Ha dedi benimki de hapisten yeni çıktı ama yok esmer uzun boylu falan. Bir süre sonra adam beni Instagram'dan takip etti, işverenim. İki ortaklar bu arada. Birisi beni takip etti. Sonra ben aradaki ortak arkadaşı gördüm. O Ankara'daki arkadaşım. Ona gönderdi, dedim ki tanıyor musun? Dedi ki sen nereden tanıyorsun? Yeni patronum. Hani bu değildi dedi. Bu benim bahsettiğim falan dedi. Bu mu? Evet bu. Sen dedi bu hafta hemen güzel bir bahane buluyorsun ve oradan ayrılıyorsun. Telefon numaranı değiştiriyorsun, kimliğini değiştiriyorsun. Kimlik verdin mi sigorta için dedi. Verdim dedim. Hemen şeyden bak, UYAP'tan falan bak dedi. Bir üstüne şirket bir şeyler açılmış mı onlara bak dedi. İcra micra bir şey var mı?
Şaka.
Ben böyle nasıl tutuştum anlatamam. <laughs> Direkt tabii aradım şeyi, kimliği kayıp bildirdim işe başladığım gün itibariyle. Sıkıntısız oradan ayrıldım ama işte onlar hala dolandırmaya devam ediyorlar.
Şu an sektörde anladığım kadarıyla bayağı ismi olan insanlar.
Tabii. İstanbul'un göbeğinde koca bir gökdelendeler. Binanın ismini de vermeyeyim, belli olur çünkü. Yani evet, zaman gelince söyleyeceğim.
Zamanı gelince söyleyeceksin.
Kime borcun var?
İsmini vermek istemediğim birçok arkadaşıma borcum var mesela.
Şahıs borçları.
Artık arkadaşım değil bazıları. <laughs> Ben insanlardan borç para istemiyorum genelde. Onlar bunu teklif ediyorlar. Çok ciddiyim. Teklif ediyorlar. Diyorum ki işte sıkışıyorum falan. <laughs> Tatlı ben ödeyebilir miyim falan. Hatta bir erkek arkadaşıma kalkıp böyle bir faturamızı ödemeye kalkış. Dövmekten beter ettim ben. Sen kimsin dedim ya. Sen nasıl ödersin? Sen beni bununla nasıl variyetinle ezmeye kalkışırsın falan. Direkt parayı ver bana değil mi? <laughs> Ben nereye harcayacağımı kendi onun tasarrufunu ben yapayım bırak. Terbiyesiz. Faturamı ödemek ne?
Banka borçların var mı?
Banka borçlarım var, olmaz mı?
Ne kadarlık bir borcun var toplamda?
Var tabii. Yani işte hepsi toplam yaklaşık işte 150-200 falandır. Görmezden gelirsek muhtemelen bir süre sonra silinip giderler. Hatta işte iki tane borcum benim takipsizlik kararıyla vazgeçildi, bırakıldı. Gitti, kapandı. Yani birisi işte 5000 liralık bir borç, birisi 1500 liralık bir borç. Darısı diğerlerinin başına. Zaman geçti, uzun zaman geçti üstüne, ödemiyorsun. <laughs> Ödemeyerek geçti. Uzunca bir süre ödemezseniz <laughs> ve o borçlar yokmuş gibi davranırsanız borçlarınız takipsizlikle kapanıyor.
Şu an freelance olarak kendini geçindirebiliyor musun? Yani sabit bir gelirin var mı?
Hayır, hayır. Yok tabii ki. Üzülelim mi burada, üzülmemiz ki? <laughs>
Zorunlu harcamaların neler? Yani aylık faturaların, ev kiran vesaire bunlar neler? Öğrenebilir miyiz?
Annemin evinde oturuyorum. Kira vermiyorum.
Çok iyi.
Faturaları da anneme ödetiyorum. Çocuğum var benim bu arada. 15 oluyor. Onun giderleri var. Kız kardeşim var. Hiç doğurmadığım bir evladım benim. 13 yaşımdan beridir benim çocuğum var aslında. Onun bütün giderleri benim. Öyle düşünün işte. Koltuk altı deodorantından tutun da okul masrafları, telefon faturası. Ben de mesela kaç yıldır, 5-6 yıldır otomatik ödemede onun telefon faturası var. Talimat var, yatıyor.
Ne kadar aylık o?
İşte o çok fazla değil, 80-100 lira falan onun faturası var. Netflix'i bende, Spotify'ı bende. Başka neyin vardı? Başka neyin var? İşte Trendyol harcamaları. Bana link gönderiyor abla. Mesela sabahları beni arıyorsa ya bil ki bir şey var. Abla beni bankadan arıyorlar. Borcum varmış benim. Ne kadar, ne kadar? <laughs> Bilmiyorum. Bilmiyor. Bilmiyor. Sormamış bile. Direkt beni arıyor. Öğren diyorum, ondan sonra ara beni. Kapatıyoruz. Bir ay sonra yine aynı şey oluyor. Sabah erken bir saat beni arıyor. Uykulu, ağlar gibi. Abla <laughs> ne kadar diyorum direkt.
Bir borç listen var mı? Borcunu nasıl kapatacağına dair hiç öneriler de aldın mı?
Borcumu kapatmayı hiç düşünmedim inan.
Hiç de düşünmüyorsun gibi duruyor.
Hiç de düşünmüyorum. Borç alırken mesela arkadaşlarıma falan şunu söylüyorum. Ben borç olarak istiyorum ama ben genelde borçlarımı geri ödemem. Çok Açtıysam ve imasında bulunduysam, yani yüklü miktarsa mesela borç istiyorum. Borç olarak istiyorum.
Ödüyor musun?
Ne zaman ödeyeceğimi söylemiyorum. Taahhüdünü vermiyorum ve şeyi söylüyorum yani ödeyemeye de bilirim. Unut. <laughs> Hiç ödemedim ya. Hiç. Yani birinden aldığım borç parayı hiç geri ödemedim.
İyi de bu yüzden işte ilişkilerin bitiyor olabilir mi? Arkadaşlık ilişkilerin falan.
Yo. <laughs> Yo.
Hala görüştüğün borçlu arkadaşların var mı?
Şimdi tabii var. Bunu teklif eden kişiden para alırken ben zaten onu harcanabilir bir insan olarak görüyorum. <laughs> Parayı teklif etti ya. Tamam, bizim ilişkimiz orada. <laughs> Bitti, o harcanabilir bir insan artık.
Bayağı one night stand kafasındasın.
Borç konusunda. <laughs>
Şu anki borçlarının yıllık faizini biliyor musun? Ne kadar işliyor? Aylık, yıllık?
Şöyle söyleyeyim, yani işte internet bankacılığı hesaplarımı dahi kapattım bunlara bakmamak için. Onlar yokmuş gibi yapıyorum. Ne kadar yok sayarsan o kadar yok oluyorlar.
Kredi kartı kullanıyor musun?
Vermiyorlar ki. <laughs> Olsaydı kullanırdım.
Aylık şu kadar olsa ben aslında bu tutarı ödeyebilirim dediğin bir taksit tutarı var mı borçlarınla ilgili?
<laughs> Ben onu ödemem ki. Ödemem, muhtemelen ben onu harcayacak başka bir yer <laughs> bulurum. Yo, beni artık aramıyorlar. Telefon numaramı <laughs> değiştirdim. Arasalar da yani ne diyeceksin ki mesela borcuma. Bak bu telefonum var ya benim. Borç. <laughs> Bundan bir öncekinde 3 sene falan kullandım. O da borçtu. O da eve haciz falan geldi onun içinde. Hiç değişen bir şey olmadı. Onu ödemedim. Bunu da ödemiyorum.
Hiç icra geldi mi? Bu kadar konuşuyoruz, ödemiyorsun, etmiyorsun da.
Kapıya tabii ki şeyler, evraklar geliyor, teslim ediyorlar falan ama fiziki bir icra söz konusu olmuyor. Mümkün değil çünkü ben annemin evinde yaşıyorum. Mesela kaçak elektrik kullandım daha <laughs> önce. Elektrik idaresinden böyle bir şey oldu. Hukuk bürosuna devretti. Hukuk bürosundan aradılar, dediler ki elektriğinizi kesmeye geleceğiz. Dedim ki ben artık orada yaşamıyorum. İstediğiniz yere gidip elektrik <laughs> kesebilirsiniz. Çünkü buranınkini kesemezsiniz, benim üzerime değil. Hayatta kalmanın trikleri bunlar aslında. Borçla yaşamanın. Ne yapıyorsun? Annenin evine <laughs> taşınıyorsun. Yani senin üzerine bir şey olmadığı için icra da gelmiyor. En fazla zorlama hapis falan olur. Der yatarım yani. <laughs> Ne yapayım? Umurumda değil.
Borçların yüzünden kötü bir alışkanlığın, bir bağımlılığın var mı?
Etiketlere bakıyorum. Eskiden kocamın parasını harcarken asla etiketlere bakmazdım. Böyle bir bağımlılığım vardı. Seçer direkt kasaya giderdim. Kendim ödemeye ve borçlanmaya başladığımdan beri artık etiketlere bakmaya başladım.
Son zamanlarda aldığın en gereksiz şey neydi?
Kabak lifi aldık sırtımızı keselemek için.
Kullandın mı?
<laughs> Ay bir tane alsak iyi yani.
Böyle parmağı geçirmelik olanı var falan. Ondan sonra direkt lif halinde olanı var. Kabak lifi halinde olanı var. Onu niye aldık bilmiyorum. Kazık gibi bir şey sürtemiyorsun da.
Borcun sende yarattığı psikolojik bir sorun var mı? Ne hissediyorsun bununla ilgili?
Psikolojik bir sorun yok. Beni çok daha güçlü hale getirdi. Atıyorum bu benim başıma yani bir 10 sene önce gelmiş olsaydı ben böyle şey olabilirdim. Depresyona girebilirdim. Belki intihar edebilirdim falan. Bir süre sonra çocuğum da var. Onun da çok büyük avantajı var tabii ki. Çocuğun için hayatta kalman gerekiyor falan. Ödeyemiyorsun. Ödeyemiyorsun yani. Bir ödeyemiyorsun, iki ödeyemiyorsun. Tehdit ediyorlar seni. Geliriz, elektriğini keseriz, işte evine icra. Sonra bakıyorsun hani zaten o son noktadasın ya. Diyorsun gelin ya, gelin hadi, gelin. Kimse gelmiyor. Dolayısıyla hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmadığını görüyorsun. Bunun rahatlığıyla <laughs> daha güzel, daha büyük borçlar açıyorum.
Devam ediyoruz ya.
Beni güçlendirdi yani. Daha güçlü, daha umursamaz belki işte önceden mesela çok dert ederdim, çok gurur, namus meselesi falan olurdu benim için ama <laughs> umurumda değil artık.
Hiç birine borç verdiğin oldu mu? O alacaklı duygusunu tattın mı?
<laughs> Hani şeydir ya böyle iyi pazarlamacılar aslında iyi bir satın alandır. Buradan nasıl bağlayacağım <laughs> bilemedim ama ben de mesela borç para verdiğimde onu unutuyorum. Geri almıyorum. Kime verdiğimi bile unutuyorum. Belki de hiç vermedim. <laughs> Bunu bilemiyoruz.
Borçlu bir insan tatil yapabilir mi? Borç tatil yapmasına engel mi?
Değil tabii ki. Saçmalama. <laughs> Ne yapacağız? Tatilde mi yapmayacağız? Borcumuz var diye tatilde mi yapmayalım? Yani arkadaşlarımın yazdıkları söz konusu olabiliyor bazen. Çalışırken mesela zaten hayatım tatildi. Tatil gibi çalışıyordum ve kızımı ve kız kardeşimi de aldım götürdüm festivale. Onlar tatil yaptılar bayağı yata yata <laughs> işte havuza girdiler. Canları isterse istedikleri saatte konsere geldiler falan. Onlar bile tatil yaptı. Hani ben kendim yapıyorum. <laughs> Ailemi de götürüyorum.
Para ile ilgili ilginç bir anın var mı?
Adamın biri ilk buluşmada benden taksi parası istedi. Böyle bir kepazelik var mı ya? Zaten Alman usulü ödedik. Bir de gidecek gidecek herif taksi parası istedi benden. Şaka gibi. Ver.
Seni yağlı kapı olarak mı gördü acaba?
Ne bileyim ben. <laughs> Haybar vermeyeceğim dedi. <laughs> Parasını verdi herhalde.
Bir daha görüştünüz mü?
Hayır. Tabii ki deli misin? Yani ben kendi içeceğimi kendim ödüyorsam zaten yok yani. Mümkün değil.
İlk buluşma mıydı?
İlk buluşma, evet.
İlginçmiş.
Şimdi ben 14 sene evli kaldım. Tabii belli bir şeyin var. 14 yıllık bir alışkanlığın var. Hiç cüzdanını kullanmıyorsun. Hiç. Yani yanında bir adam varsa genelde de kocamla geziyorum ve hiç cüzdanımı kullanmıyorum. İşte bir yerde yemek yiyorum mesela. Bir yerde yemek yedim. İşte merdivenleri indim. Çıktım gidiyorum. Garson arkamdan sesleniyor. Hanımefendi, hanımefendi bakar mısınız? Fularım dedim yukarıda kalmış. Hemen getireyim dedi. Yalnız dedi bir şey daha unuttunuz. Aa dedim ne unutmuşum? Hesabı ödememişsin. <laughs> Hiçbir yerde hesap ödemediğimi fark ettim. Yani restoranlara bile borçlanıyordum neredeyse. <laughs> Cüzdan kullanıyor olmam tabii ki bazen üzüyor beni. Niye üzmesin? Neden olmasın da benim için sürekli bir şeyleri ödeyen birisi. Kasayla hiç muhatap olmuyorsun. Yani bilmiyorsun. Yediğin her şeyi bedava gibi düşünsene. Kapıların önlerinde dikilip bekliyordum ben. Yeterince beklediğinde kapı açılıyor, çıkabiliyorsun. <laughs> Çünkü hep kapıyı da açardı adam. <laughs> Çok kibar adamdı. Hala öyle. Çok dünyanın en iyi adamı. Yılbaşından önce bir sipariş verdim, tamam mı? İşte iç çamaşırı doldurdum sepete falan. İndirim var, çorap, işte file çorap, pırıltılı file çorap. Jartiyer çorabı, o da indirimde, onu da alayım falan. Yanlışlıkla aynı dondan 4 tane almışım falan. <laughs> Böyle bir şişmiş, kabarmış ama dedim ki olsun ya. Gelsin, kapıda ödeyeyim. Geldi sabah kargo işte ama aradan 3 hafta falan geçti. Ondan sonra geldi. Kargoyu teslim aldım. Çocuk gidiyor. Dedim ki ödemesi var, nereye falan. Döndü geri geldi. Yok dedi ödemesi. Hayır dedim, var ödemesi. Olur mu dedi, ben yok dedi. Ben dedim ki bak sünnettir, 3. kez söylüyorum. <laughs> Onun ödemesi var. <laughs> Sonra dedi tamam kontrol edelim. Kontrol etti. Baktı. Dedi ki ödemesi yok. İyi dedim, alayım. <laughs> Aldım, girdim içeri. <laughs> Bedava sütyenlerim falan oldu bir sürü. Sonra yine bu hafta bir indirim düştü. Yine bir tıkladım, sepete ekledim, doldurdum, doldurdum, doldurdum. Yazılım tarafında, muhtemelen ödeme tarafında şöyle bir şey var. İşte ödeme sayfasına gittim. Küçük bir ibare, kapıda ödememiz yoktur diyor. Ama orada kapıda ödeme seçeneğini eklemiş. İşaretliyorsun ve sana gönderiyor. Orada öyle bir kusur var. Muhtemelen ben kapıda ödeme olarak işaretlediğimde onu online ödenmiş olarak görüyor. Mesela pandemi sürecinde sokağa çıkma yasakları vesaire 3 gün üst üste kuzenim bizde, işte kız kardeşim var malum. Hafta sonu boyunca içtik, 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 içtik. Pazar akşamı alkol bitti evde. Pazar akşamüstü bitmeye başladı daha doğrusu. Kuzenim burada tek başına hukuk okudu. Çocuk o süreçte tabii yalnızdı ve hukuk fakültesi bitirmek oldukça zor. Sıkıntısız bitirdi ama o süreçte alkolik oldu. Oldu yani. İşte haftadan haftaya böyle o hafta sonunu bekleyen de alkolik aslında yani baktığın zaman. Dolayısıyla çocuk alkolik. Ve şeye başladı böyle. Abla ne yapacağız? Nereden bulacağız abla? Nereden bulacağız? Yoksunluk çekiyor bildiğin. Sonra ben Instagram'dan yazdım. Dedim ki tekel tanıdığı olan, açabilecek olan, getirebilecek <laughs> olan var mı? Birisi dedi ki benim evde yüzlük tekilam var, getireyim mi? Getir. Artık şey yok yani, kolonyadan hallicesi olsa <laughs> yetiyor. Neyse ben aldım. Parasını uzatıyorum, almıyor. Israrla veriyorum, almıyor falan. Sonra arabayı sürdü gitti bu. Benim telefon numaram var tabii, Instagram'ım var. Daha önce konuşmuşuz. Neyse kalktı. Sonra ben tekilayı aldım, eve geldim. Kızlara dedim ki ben bu herifi dedim öpmek zorundayım şimdi.
Mesela. Çünkü parayı almadı. Ben adama borçlandım. Dolayısıyla o yarın öbür gün bana bir şey yazacak. Bir kahve içelim diyecek. Ve ben o adamı öpmek zorundayım. Bunların tek kaygısı, bana dediler ki abla çok mu çirkin?
Yazdı mı?
Yazdı tabii ki. 2 gün sonra, 3 gün sonra böyle yazdı. Ondan sonra bir hafta sonra bir daha yazdı. Yazmaya devam etti. Sarhoşken aradı. Geleyim seni alayım dedi. Evi biliyor ya. Ertesi sabah özür diledi ama sonraki hafta yine sarhoşken aradı. Sonunda engellemek zorunda kaldı tabii.
Yine bedavaya bir ilişki.
Ya onda mısın gerçekten? <laughs>
Şu anda cebinde, cüzdanında ne kadar paran var diye sorsak bize ne gösterirsin?
Ben üstümde çok nakit taşımıyorum hayatım. Biliyorsun benim için ödüyorlar. 50 TL'm var, 20 TL'm var, 10 TL'm var. 5 TL de montumun cebinde var.
85.
Ondan sonra burada da biraz bozuğum var. Çok nakit taşımıyorum gerçekten üstümde. Olsa bile taşımıyorum gerçekten. Hiç parasız değilim ben. Benim param var. <laughs> Borçlarımı ödemiyorum. <laughs>
Türkiye'de borçlu olmak ne demek sence?
Maaş ortalamasının, benim yaptığım işin, benim title'ımın maaş ortalamasının yıllardır aynı yerde olmasından inanılmaz rahatsızım. Bu belki işte asgari ücret yükseliyor, belki belli bir oranda yükseliyor ama ona rağmen benim maaşım hala aynı yerde. Yani ben bundan işte 2017'de de ben aynı parayı alıyordum. Bugün de bana aynı para teklif ediliyor. İşverenlere de bir şey söyleyemiyorsun. Çünkü o para yüksek geliyor.
Alım gücüyle ilgili problemler var ülkede çünkü.
Evet, aynen öyle. O gün 15 liraya aldığım fondöten bugün 60 lira. Aynı parayı alıyorum düşün. 2017'de 15 lira olan fondöten benim için böyle. <laughs> Benim kıstasım fondöten. <laughs> Highlighter olur, fondöten olur. Arada uçurum var. Yani benim aldığım para değişmezken fondötenin parası 6 katı artıyor.
Katıldığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok eğlendim.
Biz de çok eğlendik.
<laughs>
<laughs> Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Bu borçları ödeyecek misin?
Borçlarımı bugüne kadar ödemedim. Yani elime para geçse de ödemedim. Daha çok alışveriş yapmayı tercih ediyorum elime geçen paralarla. Borçlarımı ödemeyeceğim. Önümüzdeki haftalarda bir arkadaşımdan borç para isteyeceğim mesela. Onu da geri ödemeyeceğim. Ama onun iyi bir amacı var lütfen. Çok öpüyorum. <laughs>